Adım bir. Şehir efsanesi videoları izle. Adım iki. Ablan uyu demeye geldi. Adım üç. Uyu. Adım dört. Gece yarısı. Tuvalette gitmek için uyan. Tuvalete doğru yürü. Adım beş. Tuvalete git ve elini yüzünü yıka. Adım yedi. Hastanede uyan. Adım sekiz. Ailenle dön. Adım dokuz. Gece yarısı mutfaktan gelen sese uyan. Mutfağa doğru git. Adım on. Babanı mutfakta ayakta dikilirken gör. Adım on bir. Babana seslen.
Adım on iki. Onun baban olmadığını fark et.
Adım on üç. Tezgahın üzerindeki bıçağı al ve ona kimin patronu olduğunu göster. Adım on dört. Bir daha seni rahatsız edemeyecek. Adım on beş. Onun baban olduğunu fark et.